Peki ya bilim ahlaki sınırları falan dinlemezse ne olurdu? H.G. Wells'ın klasik romanı Doktor Moreau'nun Adası'nda işte bu sorunun tüyler ürpertici cevabının peşine düşeceğiz. Hadi gelin, insan doğasının ve bilimin en karanlık köşelerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey kahramanımız Edward Prendick'in adaya adımını atar atmaz yaşadığı o ilk şok edici karşılaşmayla başlıyor aslında. Bu sözler onu bekleyen akıl almaz dehşetin sadece bir fısıltısı gibi. Şöyle bir hayal edin, medeniyetten tamamen kopuk, haritalarda bile görünmeyen tropik bir ada. Hikayemiz tam da böyle izole ve gizemli bir yerde, o yemyeşil doğanın ardına gizlenmiş karanlık sırlarla başlıyor. Ve şimdi Prendick'in bildiği her şeyi paramparça eden o ilk büyük keşfe geliyoruz. İşte bu andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Prendick, ormanın derinliklerinde doğa kanunlarına adeta meydan okuyan o grotesk canavar halkıyla yüzleşiyor. Gördüğü manzara bildiği her şeyi sorgulamasına neden oluyor. Bu yaratıklar, insanlığın ve hayvanlığın acı dolu bir birleşimi sanki. İşte bütün hikayeyi sürükleyen kilit sorular bunlar. Bu yaratıkların kökeni ne ve kahramanımız nasıl oldu da kendini bu kabusun tam ortasında buldu? Gelin şimdi hikayeyi biraz başa saralım. Kahramanımız Edward Prendick'in bu kabus adasına nasıl düştüğünü anlamak için her şeyin başladığı o ana, o talihsiz gemi kazasına geri dönmemiz gerekiyor. Prendick'in yolculuğu Lady Vane adlı geminin batmasıyla bir anda altüst oluyor. Tam 8 gün boyunca okyanusun ortasında tek başına aç ve susuz sürükleniyor. 9. gün ise bir gemi tarafından, Ipecacuanha tarafından kurtarılıyor. Ama bu kurtuluş aslında çok daha büyük bir kabusun sadece başlangıcı. Gemide bir şeyler en başından beri tekin değil. Bir yanda kafeste bir puma ve bir sürü başka hayvan. Diğer yanda Melling adında neredeyse hayvani görünen tuhaf bir hizmetkar. Kendisini kurtaran Montgomery diye biri var ama ağzından laf alınmıyor, sürekli bir şeyler saklıyor gibi. Ve en tuhafı ne biliyor musunuz? Gittikleri yer haritada bile yok, isimsiz bir ada. Adaya vardıklarında ise o tekinsizlik hissi iyice tavan yapıyor. Özellikle de Prendick'in kaldığı yerdeki o kapalı bölme sanki adanın bütün gizeminin merkezi gibi duruyor. Düşünsenize, size bir sığınak veriyorlar ama tek bir çok net bir kural koyuyorlar. O kapının ardından ne olduğunu asla öğrenmeyeceksin. İşte bu yasak, Prendick'in hem merakını hem de korkusunu körükleyerek onu olayların tam kalbine çekiyor. Ve o yasak kapının arkasından gelen sesler, bir pumanın, durmak bilmeyen, insanın içini parçalayan ıstırap dolu çığlıkları. Bu sesler o kadar dayanılmaz bir hal alıyor ki, Prendick sonunda bu acı evinden kaçmak zorunda kalıyor ve kendini adanın derinliklerindeki sırlarla yüz yüze buluyor. İşte şimdi yapbozun bütün o dağınık parçaları birleşmeye başlıyor. O tuhaf ipuçları, o şüpheler hepsi bir araya geliyor ve o korkunç gerçek nihayet gün yüzüne çıkıyor.
Adanın sırrının anahtarı işte bu kelimede, viviseksiyon. Yani bilimsel araştırma için canlılar üzerinde yapılan deneyler. Fakat Prendick'in aklına çok daha korkunç bir şüphe düşüyor. Ya bu deneyler sadece hayvanlarla sınırlı değilse? Ve işte o an. Prendick'in beyninde bir şimşek çakıyor. Ev sahibi Moreau'nun Londra'dan sürgün edilmiş, adı kötüye çıkmış o viviseksiyonist olduğunu hatırlıyor. Moreau dehşeti olarak bilinen skandalın kahramanıyla aynı adada kapana kısılmış durumda. Bu gerçekle yüzleşince tabii ki dehşet içinde kaçmaya başlıyor ve kendini doğruca canavar halkının arasında buluyor. Bu yaratıkların tuhaf toplumunu ve kendi kendilerine dayattıkları o garip ritüeli, yani kanunu ilk kez burada görüyor. Bu, canavar halkının içlerindeki hayvani dürtüleri bastırmak için sürekli tekrarladıkları tekinsiz bir dua gibi. Dört ayak üzerinde yürümemek, et yememek, diğerlerini kovalamamak, her bir yasak onların insan kalma çabalarının ve tabii ki yaratıcıları Moreau'nun acı evine duydukları o ölümcül korkunun bir yansıması. Ve ilahilerinin sonunda sordukları o unutulmaz soru, biz adam değil miyiz? Bu soru onların bütün trajedisini özetliyor aslında. Ne tam hayvan olabiliyorlar, ne de tam insan. Arafta kalmışlıklarının acı dolu çığlığı bu. Artık kaçış sona eriyor. Prendick, hem yaratıcısı hem de işkencesi olan Moreau tarafından köşeye sıkıştırılıyor. Büyük yüzleşme anı geldi çattı. Prendick için artık yolun sonu göründü. Ya Moreau'nun bir sonraki deneyi olacak ya da kendi canına kıyacak. İşte bu çaresiz seçim Doktor Moreau ile son dramatik bir konuşmayı kaçınılmaz kılıyor. İşte hikayenin bütün çatışması bu iki cümle arasında yatıyor. Bir tarafta Prendick'in dehşeti var. Onlar sizin işkenceyle hayvana çevirdiğiniz insanlardı diyor. Diğer tarafta ise Moreau'nun buz gibi bilimsel savunması. Onlar insan değil, hayvan. Bu sadece bir insanlaştırma süreci. Tüyler ürpertici değil mi? Ve roman hepimizi bu sarsıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bir insanı bir hayvandan gerçekte ayıran şey ne? Bizi biz yapan aklımız mı? Koyduğumuz kanunlar mı? Yoksa acı çekme yeteneğimiz mi? Bu sorunun cevabı belki de Doktor Moreau'nun adasında sandığımızdan çok daha bulanıktır.